Bu bapta Alusi cahiliyenin bu özelliğini ve vasfını anlatırken şu ayeti kerimeyi getirmiş. O da Ali İmran suresi yetmiş iki ve yetmiş dördüncü ayet-i kerime. وَقَالَتْ طَائِفَةٌ مِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ آمِنُوا بِالَّذِي اُنْزِلَ عَلَى الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَجْهَ النَّهَارِ وَاكْفُرُوا آخِرَهُ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. Kitap ehlinden bir grup dediler ki bu iman edenlerin getirdiğine günün bir kısmı iman edin, sonra biraz zaman geçsin, günün akşam vaktine ulaştığınızda da küfredin, belki dinlerinden şüphe eder geri dönerler. وَلَا تُؤْمِنُوا إِلَّا لِمَنْ تَبِعَ دِينَكُمْ قُلْ اِنَّ الْهُدَى هُدَى اللّٰهِ اَنْ يُؤْتَ أَحَدٌ مِثْلَ مَا أُوتِيتُمْ اَوْ يُحَاجُّكُمْ عِنْدَ رَبِّكُمْ. Dediler ki sizin dininize tabi olmayanın dinini kabul etmeyin, onlara iman etmeyin. Allah da onlara cevaben dedi ki de ki hidayet Allah'ın hidayetidir. Allah onu dilediğine vermiştir. Allah'a Rabbinize karşı hüccet getirmeyin. Allah hakkı dilediğinin ağzına vermiştir, dilediğinin kalbine koymuştur. Ömer dedi ki ben, Ömer için rivayette diyor ki Allah hakkı Ömer'in kalbine koymuştur diyor. Allah hakkı Ömer'in kalbine koymuştur. Ebu Bekir ona kızamaz. Ali de kızamaz, Osman da kızamaz. Allah fazilet elindedir. Ayet-i kerimenin devamında bunu söylüyor. Kul de ki onlara innel fadle, şüphesiz ki fazilet biyedillahi yu'tihi men yeşâ. Allah'ın elindedir. Allah da onu dilediğine verir. Vallahu vasiun alim. Şüphesiz Allah vasi'dir. Yani o bilendir ve ikramı geniş olandır. O ilmi geniştir. Her şeyi kapsamıştır. Yahtassu bi rahmetihi men yeşâ. Bu Allah'ın rahmetinin bir gereğidir. Allah'ın birine fazilet vermesi, Allah'ın o kula rahmet etmesidir. Allah rahmeti dilediğine has kılar. Vallahu zul fadlil azim. Şüphesiz ki Allah büyük bir fazilet sahibidir. Hasan ve Suddi bu ayeti kerimenin tefsirinde şunu naklettiler. Dediler ki Yahudilerin önde gelenlerinden on iki tanesi oturup kendi aralarında kararlaştırdılar. Dediler ki gidelim bizden bir kısmı bu Muhammed'in yanına diliyle desin ki ya biz de senin gibiyiz. Biz de sana inanıyoruz. Biz de senin yanındayız. Biz de sana yardım edeceğiz. Seninle beraberiz. Bu yola beraber çıktık. Beraber yürüdük biz bu yollarda dediler, girdiler yanına. Sonra <laughs> biraz zaman geçti. Belalar, musibetler, sıkıntılar var ya, mızmız çocuklar sahnede. Sahne sırası onların, mızmız çocuklar.
Ondan sonra küfrettiler. Kazakların bir atasözü var. En yaman düşman içeriden çıkan düşmandır diye. En yaman düşman içeriden çıkan düşmandır. Niye mürtedin cezası İslam'da ölümdür? Mahrem biliyor, mahrem. He? Mahrem biliyor. Başkalarını şüpheye düşürüyor. Ya bu din bak demek ki batılmış ki bak gördün mü? Bak durmuyor kimse diyorlar. Zaten Yahudiler bunu istedi. Bugünkü Yahudilerin torunlarına da iblis bunu vahyediyor. Bugünkü Yahudilerin torunlarına da iblis vahyediyor. Diyor ki biraz durun, sonra ayrılın. Bak göreceksin insanlar diyecek, aa gördün mü bak ya bak bitti falan, bu kadardı, rüyaydı. Ama şeylerin, münafıkların dediği gibi birbirlerine. Allah ve Resulü bize aldanmacadan başka bir şey vaat etmemişler. Allah ve Resulü bize aldanmadan başka bir şey vaat etmemişler. Ya arkadaş benim vaat ettiğim Allah'ın ve Resulü'nün vaat ettiğidir. Ben ne yapayım? Benim elimde değil ki. Ben aceleci bir varlığım. Zaten Allah beni aceleci yaratmış. Elimde bir şey olsaydı hemen değiştirirdim herkes, her şeyi. Yok. Allah'ın kaderinde. Zaman, sabır, yolda istikrar, sebat ve kararlılık insanı hedefine ulaştıran şeyler. Bunda iblisin maslahatı çok büyüktür. O yüzden yola çıkıp yarı yolda nefes nefese kalıp koşuyu bırakan adamların hiçbir zaman koşu bitirdiğine rastlanmamıştır. Ama adam dokuzuncu bitirse de bitirmiştir yarışı. <laughs> Çünkü bırakmadı. Ama bırakanlar tıkanıp kalmışlar. Belli bir yerden sonra kalacaktır. Bu iblisin işine yarar. Niye? İnsanları gittikleri yoldan şüpheye düşürtür. Yahudiler de bunu bildikleri için geldiler, bir on iki kişi iman ettiler. Biraz Müslümanların arasında kaldılar. Biraz Müslümanların mahremini öğrendiler. Sonra dediler biz beğenmedik. Muhammed bizi kandırmış, aldatmış. Biz baktık, bilenlerle oturduk, konuştuk. Öyle diyor rivayette. Diyor ki وَشَاوَرْنَا عُلَمَاءَنَا, alimlerimizle istişare ettik diyorlar. <laughs> فَوَجَدْنَا مُحَمَّدًا لَيْسَ بِذَاكَ. Anladık ki Muhammed böyle bahsettiği gibi biri değil. O o değil yani. O aradığımız değil. Ve bu şekilde dediler ki وَظَهَرَ لَنَا كَذْبُهُ, onun yalancılığı bize zahir oldu. Muhammed'den daha emin kim var kardeş? Aleyhisselatü vesselam. Ne yalan söyleyecek? Yalancı sizsiniz. O niye yalan söylesin? Her şey ortadaydı davet ettiği şey. Ammar ailesi geldi dediler ki ya Mekke'de işkence görüyoruz ya Resulallah. Dedi ki sabredin cennet var, ne yapayım, güçsüzüm ben, ne yapayım size? Hı? Yalan mı söyledi? Ben onların kafalarını kırarım keserim. Yok öyle bir şey. Yani gücü o kadardı dedi ben yapamam yani yapamıyorum. Gücüm bu kadar. Sabredin cennet var. Ebu Zer geldi Kabe'nin yanında Resulullah uyandırdı dedi ki ya Resulallah Mekke'deler daha. Hicret etmemişler. Ya ne zaman dua edeceksin Allah'a, ne zaman Allah bize yardım edecek? İşkenceden bittik. Habbab demir ustası demiri eritmişler, sırtına dökmüşler Habbab'ın.
Ne zamana kadar ya Resulallah? Dedi vallahi çok acelecisiniz. Çok acele istiyorsunuz. Sabredin bir. Gün gelecek kadının biri Hadramevt'ten ta Kabe'ye. Hadramevt Yemen'in bir yeri. Hadramevt'ten Kabe'ye gelip hac edip geri dönecek. Hiç korku olmadan. Yani Allah bu dini öyle şerefli, temkinli, izzetli günlere götürecek. Bir sabredin. Bir acele etmeyin. Ebu Zer aldı nasihatini, çekti gitti. Ha, irtidat edenler olmadı mı? Oldu. O kadar vahiy yazanlar irtidat edip bıraktılar bu dini. Vahiy katibiydi adam, yazdı bıraktı gitti. Gitti bir de Mekkeli müşriklere dedi ya boş verin onları, onlar boş konuşuyorlar. Ben yazıyordum ya, o inandıkları Kur'an'ı ben yazdım ya ben ben. Yok ya yalancı bunlar deyip geldi. Çoklarını sapıklığa düşürdü. Bugün çoklarının başkalarını saptırdığı gibi. Öyle değil mi? Rivayet bu şekilde kardeşler ve Allah Yahudiler bu planı yapınca bu ayeti kerime indirdi. Onların dalaletini, sapıklığını ortaya koymak için. Tabi bu Yahudilere has değil. Yani her dönemden cahiliye ehli, üzerinde cahiliye kırıntısı kalan herkes için geçerli olan nedir kardeşler? Bir ahlaktır.